Artık ben ekseri mahzenimi epik kahramanlarla dolduracağım. Bir tane epikten üç tane mi çıktı? Üçünü de mahzene koyacağım arkadaşlar. Yemlemeyeceğim. Dursun abi, orada küflenmiyor, etmiyor, bir şey olmuyor. Bu tarz etkinlikte o emin olun yani o epik kahramanların, dört yıldızlı kahramanın çok ciddi anlamda faydasını görüyorsunuz. Yani onlara Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir RAID Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomda sizlere iki tane haberim var. Bir tanesi oyuna gelen güncelleme hakkında, diğeri de gelecek olan e, etkinlik hakkında bilgi vereceğim. Şimdi arkadaşlar oyuna güncelleme gelecek. Bu güncellemede kahramanların, bazı kahramanların yapay zekalarında düzeltmeler oldu. Hani şimdi o kahramanların hepsini anlatmayacağım ama belli, yani belli, belli başlı bazı kahramanlar hoşuma gitti düzeltmeleri. O yüzden bende de bulunan kahramanlardan sizlere hızlı bir şekilde bahsedeceğim. Zaten o güncelleme geldiğinde tüm kahramanların şeylerini, e, değişimlerini göreceksiniz. Şimdi Venüs'te bende var. Venüs'teki değişiklik arkadaşlar. Venüs Clan Boss'ta şu becerisini kullanmıyordu maalesef. H P yanığı vermiyordu Clan Boss'ta otomatik savaşı aldığımızda. Artık Clan Boss'ta Venüs'ü olan arkadaşlar H P yanığı verebilecekler. İkinci kahraman Ryzen. Ryzen'de de arkadaşlar Clan Boss'ta şu becerisini kullanıyordu. Artık otoyu aldığınızda bu becerisini kullanmayacak. Çünkü boş yere arada attığı bir beceriydi. Tamam, güzel demeçler veriyor ama şu birinci becerisindeki verdiği demeç daha yüksek demeçler veriyor. Bonus hasarlardan dolayı bu kahramanda da değişiklik oldu. Aslında birçok kahramanlarda değişik oldu. Netril gibi, işte Madame Series gibi kahramanlarda değişik oldu ama ben bu videomda e, ekseri genel haberlerden bahsedeceğim. Yani bir tek bu habere yer verirsek videomuz bayağı uzun olacak. O yüzden üç beş tane kahramanda düzeltme yaptıkları kahramanlara bahsedip zaten gelecek olan güncellemede bu kahramanların tamamını siz göreceksiniz hangi kahramanlara güncelleme olduğundan. Ve en önemlisi arkadaşlar, Soğuk Kalp'e gelen güncelleme benim çok hoşuma gitti. Clan Boss'ta e, pardon Clan Boss diyorum. Ateş Şövalyesi'nde Soğuk Kalp artık şu üçüncü becerisini Ateş Şövalyesi'nin kalkanı var iken üzerinde vurmayacak. Yani birinci becerisiyle kalkanı kaldırmaya başlayacak. Sonrasında bu becerisini kullanacak. Yani kalkanı kaldırdığında Ateş Şövalyesi'nin e, Soğuk Kalp direkt dönüş metresini düşürebilecek. Bu çok güzel. Özellikle zindanlarda Ateş Şövalyesi'nde sıkıntı çeken arkadaşların çok fazla işine yarayacağını düşünüyorum bu. Hani güzel oldu. Güzel değişiklikler yapmışlar. Tabi birçok kahramanlarda, Autor'da da dahil olmak üzere birçok kahramanlarda değişiklikler yapılmış ama dediğim gibi yani videoda uzun olmasın. Çünkü daha söyleyeceğim şeyler var sizlere. Evet, ikinci haberimiz duble haberi arkadaşlar. Yani bir haberde iki tane haber olacak. Bildiğiniz gibi oyunlara, bu oyuna iki çarpı etkinlikleri, on çarpı etkinlikleri zaman zaman geliyordu ve haftanın cuma günleri geliyor bildiğiniz gibi ama bu hafta perşembe günü gelecek. Yani bu videoyu siz bugün izliyorsanız yarın bir iki çarpı etkinliği gelecek. Mor taşlara iki çarpı etkinliği gelecek. Şimdi arkadaşlar ben tüm mor taşlarımı açmıştım ama maalesef mor taşım yok. Siz açarsanız inşallah güzel kahraman çıkartırsınız ve aynı zamanda bu iki çarpı mor, çarp, mor taşlarda, hiçlik taşlarında arkadaşlar soğuk termini çıkartma şansınız da aynı zamanda on kat daha artacak. Yani hem iki çarpı etkinliği olacak hem de on çarpı soğuk termine de on çarpı etkinliği olacak. Yani bu ne demek oluyor? Efsanevi çıkartma şansınız yüzde bir artacak. Yani yüzde sıfır nokta beşten e, hiçlik taşlarında yüzde bire çıkacak. Şöyle göstereyim. Evet, yüzde bir şans ile hiçlik kahramanından efsanevi kahraman çıkaracaksınız ve bu çıkan efsanevi kahraman içerisinde yüzde on şans ile de soğuk termin çıkabilecek. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Soğuk termini isteyen arkadaşlar, şöyle göstereyim, soğuk termini de bilmeyen arkadaşlar falan var ise. Evet, soğuk termini isteyen arkadaşlar kesinlikle kesin ve kesinlikle bu etkinliği kaçırmamasını tavsiye ederim. Hem iki çarpı etkinliği hem de on çarpı etkinliği, ikisinin bir arada olduğu bir etkinlikte soğuk terminin çıkma olanı haliyle yüksek olacak bu kahraman. Bu kahraman için taş açmaya değer mi? Bence değer arkadaşlar. Özellikle arenada, turlarda, ondan sonra kıyamet küresinde dahil olmak üzere grup savaşlarında falan çok yararlı bir kahraman. Zindanlarda ve klan boss'ta pek fazla işe yaramıyor ama arenada zaten arenanın kralı diyebilirim bu soğuk termine. Buz vermesinden tutun birçok özelliği var. Güzel kışkırtmalar, demeçler falan veriyor. Ona benzer birçok özelliği var. Kesinlikle taş açmaya değer, çıkarsa da çok şanslısınız. Benim elimde taş yok. Olsaydı açar mıydım? Ben olsaydı açmazdım arkadaşlar. Açık konuşmam gerekirse. Tabii iki çarpı etkinlikte yine açardım mor taşlarımı ama soğuk termini on çarpı etkinliği sadece on çarpı etkinliği olmuş olsaydı açmazdım. Çünkü ben arenadan ziyade biraz daha böyle şu an Clan Boss hasarımda sıkıntılar çektiğim için Clan Boss kahramanlarına taş açıyorum. Ama arena kahramana ihtiyacı olan arkadaşlar kesinlikle bu on çarpı etkinliği ve iki çarpı etkinliğinin ikisinin bir arada olan bu etkinlikte taş açmalarını tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, haberlerimiz bitti, bu kadardı. Yani ilerleyen zamanlarda değişik haberler olur, değişik güncelleme hakkında daha yeni bilgiler olursa eğer yine paylaşırım sizlerle. Yani güncelleme iyi geldi, bu gelecek olan güncelleme iyi geleceğini düşünüyorum. Çünkü birçok kahramana, örnek veriyorum burada bile var. Turanda'ya bile arkadaşlar becerilerinde filan değişiklikler var. Yani düzeltmeler yapılmış. Bu kahramanlar otodayken işte becerileri hatırladığım kadarıyla şu becerisi de ama tam e, şu an aklımda da değil. Not almadım çünkü videoda kısa geçeceğim de. Yani bazı beceriler kahramanların düzeltilmiş. Şimdi zaten bu kahramanlara sahip olan arkadaşlar bilir yani kahramanın ne gibi sıkıntısı olduğunu, hangi becerisi otoda kullanmadığını filan bilir. Yani bir nevi o kahramanlarda düzeltilme yapılmış. Bazı kahramanların otoda kullanmadan, kullanmadıkları becerileri açılmış, bazı kahramanların da e, Ryzen gibi e, otoda kullandığı beceriler kapatılmış. Yani gereksiz becerileri de kapatmışlar. Güzel bir çalışma olmuş. Güncelleme güzel olacağını düşünüyorum. Ne zaman gelecek şu an tam tarih belli değil ama Yakın bir zamanda gelecektir ve bu gelecek olan güncelleme ile de muhtemelen otuz günlük günlük giriş ödüllerinden bahsetmiştim sizlere. Muhtemelen o da gelecektir bu e, güncellemede. Artık bakalım başka ne gibi değişiklikler olacak, onu da zaman gösterecek bize arkadaşlar. Evet, bir de son olarak turnuvadan bahsetmek istiyorum. Turnuvaya şu an çok az kaldı. Sir Nicholas turnuvasına. Evet arkadaşlar, turnuvada şu an liderliğimi koruyorum. Yani liderim şu an için. Bir gün sekiz saatimiz kalmış. Ee, yani bu videoyu izledikten sonra siz yirmi dört saat sonra buradaki e, turnuva bitmiş olacak. Ve şu an ara fark ile hala birinciyim. Yani bu arkadaşı artık umudunu kırmışızdır. Çünkü artık bir gün kaldı. Bir günde de e, bu kadar yirmi puana aşkın, e, yirmi bin puana aşkın bir puan kasması gerekiyor ki bence kasmaz diye düşünüyorum artık. Yani bu saatten sonra ben de zaten şu an kendimi garantiye aldım. Artık rolanti şeklinde yavaş yavaş böyle e, günlük enerjilerimle sadece yem kasıyorum arkadaşlar. O yüzden çok iyi oldu bu. Hani mor taşlarımızı açtık, bir şey alamadık. Bu on çarpı etkinliğinde, geçen on çarpı etkinliğinde yeni epik ve efsanevi kahramanın olduğu on çarpı etkinliğinde bir şey alamadık. Ama bu etkinlikte yılbaşında, tam yılbaşına denk geliyor. Yılbaşına çok güzel bir kahraman ile giriş yapacağız. Yani güzel oldu bu yılbaşı, güzel başladı benim için ve inşallah sizin için de güzel başlar arkadaşlar. Şu an kanalımda da çekilişler sürüyor ve e, o çekiliş bittikten sonra yeni bir çekiliş daha başlatacağım yine. Yani elimden geldiği kadarıyla ben güzel bir kahramanı aldıysam arkadaşlar sizlere de güzel şeyler vermeye çalışacağım. İnşallah alırım tabii ki, daha bir gün var. Hani her an her şey olabilir ama yüzde seksen bir ihtimal ile artık, yani öyle söyleyeyim ki e, ikinci arkadaş bıraktı. on dört bin, on dört bin beş yüzü bir günde kastı ve ikinci gün hiçbir daha uğramadı. Çünkü ben e, direkt otuza çıkınca dedi ki ha bu adam çılgın. Yani bu adam, ben on dörde çıktım otuza çıktıysa ben yirmiye çıkarsam bu adam kırka elliye çıkar diye düşünmüştür muhtemelen. Ve o yüzden bıraktı. O da şu an zaten ikincilikle yetinecek artık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani bu tarz aslında şampiyon eğitimi turnuvası zaman zaman geliyor. Hani bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. O yüzden arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Bu etkinliklerde, bu turnuvalardan yararlanmak için özel günlerde yapıyorlar bunu genelde ve bazen de geçenlerde geçmiş, yani altı ay önce de kafa parçalayana koymuşlardı. Kafa parçalayan için yarışmıştık. Orada kaybetmiştim ya. Orada da o şekilde, yani zaman zaman bu şekilde şampiyon eğitimi turnuvası yapıyorlar. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Elimizden geldiği kadarıyla mahzenimizi full dolu, dolu tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani mahzeninizi dolu tutun ve elinizden geldiği kadarıyla da yani şuradaki cevherinizi kesinlikle harcamayın. Çünkü cevher çok önemli arkadaşlar. Hani ben de şu an harcıyorum aslında ama çok yanlış yapıyoruz. Taşlar alıyoruz, ne bileyim enerji alıyoruz zaman zaman boş yere beleşe, işte gidip şey açıyoruz, ustalık açıyoruz. Yani ustalığı da günlük gelen enerjilerle falan açabiliriz. Biraz aceleciyiz bu konuda. Tamam, belki boşa gitmiyor. Hani enerji alıyoruz, kahramanımızı kasıyoruz ama Burada enerji şey, cevherimiz en az beş bin, yani beş bini siz bu tarz etkinlikler için elinizde tutun ki ola ki ilerleyen zamanlarda, belki şu yakın zamanda gelmez ama ilerleyen zamanlarda yine bu şekilde çok güzel kahramanların olduğu bir e, etkinlik yaptıklarında böyle enerjisiz kalırsınız arkadaşlar. Ben bunda çok sağlamdım, yani cevherim yerindeydi, depom doluydu, mahzenim kahramanlarla doluydu ve ekseri epik kahramanlardan e, depomu doldurmaya çalıştım. Yani artık şu an füzyonlar da bildiğiniz gibi yeni kahramanlardan geliyor. Artık yani bilmiyorum, ileride belki eski kahramanlarla füzyon da yapabilirler aslında. Bir şey diyemeyeceğim ama artık ben ekseri mahzenimi epik kahramanlarla dolduracağım. Bir tane epikten üç tane mi çıktı? Üçünü de mahzene koyacağım arkadaşlar. Yemlemeyeceğim. Dursun abi, orada küflenmiyor, etmiyor, bir şey olmuyor. Bu tarz etkinlikte o emin olun yani o epik kahramanların, dört yıldızlı kahramanın çok ciddi anlamda faydasını görüyorsunuz. Yani onlara hiç yıldız atlatmasanız bile sadece on beş levele, on altı levele bile getirseniz o dört yıldızlı kahramanları, taktiğini zaten anlatmıştım. Yani oradan size bayağı bir puan gelecek ki o dört yıldızlı kahramanları beş yıldıza atıp atmanız da daha kolay olacak. Yani üç yıldızlı kahramanla iki yıldızlı kahramanla uğraşmaktansa ekseri fazla puan almak daha faydalı olacaktır. O yüzden kesinlikle şu an şöyle mahzenimi de göstereyim ben. Mahzeni dolduracağız abi. Yani artık ben füzyon için tutun doldurun diyordum ama artık bu saatten sonra füzyondan ziyade bu tarz etkinlikler için mahzeninizi doldurun. Şu an benimki boşaldı. yüz altmış tane kapasitem var. Bu kapasiteyi de arttıracağım artık. Yani gerçekten de bu şekilde ödüller güzel geliyor şeyde, kahraman koyduklarına güzel kahraman koyuyorlar. O yüzden de burayı doldurup iki yüze kadar, artık son ne kadar bilmiyorum ama e, burayı full kahramanla dolduracağım. Tıka basa böyle ekseri epik kahramanlardan oluşan bir mahzen yapacağım kendime. Bu mahzeni de füzyondan ziyade dediğim gibi bu tarz etkinliklerde kullanacağım. Evet, mahzeni bitirdik. Yani şu yeni kahramanları yemlemedim daha henüz. Hani bunu da ilerleyen zamanlarda yemlerim. Şu on ikilerden kurtulacağım. Şu altılardan, on altılardan kurtulacağım. on yedilerden kurtulacağım. Aslında benim için şöyle bir se- seviye, aa, bu beş yıldız bunları yemlerim de e, dört yıldızlı bir seviye kahramanlardan ekseri mahzenimi dolduracağım. Hiçbir şekilde on altıyı on yediye atıp mahzene koymayacağım bu epik kahramanlarda. Şunların hepsini geri e, çıkaracağım arkadaşlar duruma göre. Buraya bir levelli epik kahramanlar, bir levelli nadir kahramanlar koyarak e, bu gelecek olan, yani gelirse eğer ilerleyen zamanlarda biz işimizi garantiye alalım arkadaşlar. Ola ki gelir, belli mi olur? Bunda da düşes korlar, düşes Lilith filan korlar. Hiç belli olmaz. Bunların ne yapacağı belli değil arkadaşlar. Bir anda pat bir etkinlik çıkıyor. Yani e, güzel oluyor yani yakalarsak o etkinlikleri. O yüzden mahzen dolu olacak.
Yani turnuva iyi oldu. Yani hiç ümidim yoktu bu e, mor taşlarda Sir Nicholas'a on çarpı etkinliği geldiğinde dedim bana çıkmaz herhalde ama yine de bir açayım dedim ama bu şampiyon eğitimi turnuvasından da bir öngörüde bulunmuştum zaten o videomda. Hani olursa kesinlikle çok iyi olacak diyor ve oldu. Yani çok sevindim olduğuna. Şu an zaten birinciyim ara fark ile. Yani bu birinciliği de koruyarak günü bitirirsek bu etkinliği, bu kahramanı alabileceğim. Çok hızlı bir şekilde e, direkt kasacağım. Zaten beş yıldızlı hazır bekleyen yemlerim de var aynı zamanda. Tavuğum da var ve aynı zamanda kitabım da şu an depomda duruyor yani. E, şu an şöyle göstereyim. Tavuğum daha zaten beş yıldızlı tavuğum da var. Depoda ayrıyetten beş yıldızlı yemlerim de var. Efsanevi kitaplarım da duruyor. Harcamadım. Buranın hepsini e, şeye kullanacağım Sir Nicholas'a. Ve Ryzen'e kalan da Ryzen'e falan veririm muhtemelen. Ryzen'i de kitaplamayı düşünüyorum. Hadi Venüs de var gerçi ama Venüs kitaplı. Bilmiyorum, Ryzen biraz daha hoşuma gidiyor benim e, demeç açısından Clan Boss takımında. Yani o şekilde değişik bir şey yapacağız. Bakalım arkadaşlar neler olacak bilmiyorum. Yani bu kadroya Sir Nicholas bence çok güzel olacak. Evet, şu an yemlerimde yavaş yavaş kasıyorum artık. Kendimi kasmadan bu yemleri otuz altmışa atıyorum. Ee, o yüzden de şu an için rahatım arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi yani tüm yemleyecek kahramanlarımı da hepsini on ikiye getiriyorum. on ikiye getirip e, o şekilde yemliyorum. iki yıldızları on seviyeye getirip o şekilde yemleyeceğim. Yemliyorum daha doğrusu ama artık e, yavaş yavaş normal yaşantımıza, normal e, yem şeyimize, taktiğimize dönebiliriz artık çünkü etkinlik bitmek üzere. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Uzun lafın kısası bu videomda aslında oyuna gelecek olan güncellemeden ve oyuna gelecek olan perşembe günü gelecek olan ve pazartesiye kadar devam edecek olan iki çarpı ve on çarpı etkinliğinden bahsetmek istedim. iki çarpı mor taşlara geliyor, hiçlik taşlarına, on çarpı etkinliği de e, soğuk termine gelecek. Bu etkinliklerin ikisi de aynı anda olacak. O yüzden bu videomda da sizlerle paylaşmak istedim bu bilgiyi. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.